İstavrit avına geldik. Şöyle beş gram bir kurşun. Ee, bir yarım kulaçtan fazla, yaklaşık yetmiş seksen santim bir misina sıfır on altı kullanıyorum. Şöyle tek iğne. Buna da silikonumuzu takalım. Şuradan Pan-, Pandora'nın yeni silikonlarından deneyelim.
Hemen geliyorum ben.
Takalım. Hazır. Bakalım, deneyelim.
Ender abi ne aldın ya?
Allah İstavrit gibi azman bir şey sanki böyle var ya, lüfermiş gibi çekip çekip duruyor bak bak. Bak aha. Altın simli.
Hayır. O mavi simli yeni.
Bakayım.
Yok bu altın simli be.
Mavi simli.
Mavi mi?
Bunu verdim.
Aa mavi simliymiş bak. Mavi simli. Chaky.
Jackie değil, Jackie değil.
Ne de?
Jackie.
Şaki. Ha, olsun ezberleyeceğiz isimlerini dur be ya.
Aha, Jackie.
Evet. Bir tane daha geldi.
Bu da sarı keçisi.
Göster bakalım abi. Aha. Ben de aldım bu arada. Mavi simliyle de ben aldım. Ucunda. Dur dur. Çekeyim şimdi göstereceğim. Ah, düşürdük burada.
Bunun daha ömrü dolmamış.
İster misin? İster misin? Al. Al kuzu. Al. Tamam, buraya bırakayım. Al. Al işte orada.
Gel. Gel al onu. Al da ye. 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 Oy. Gel. Oy. Gel bakayım gel. Gel kuzu. Ye işte onu ye. Hmm. Tok musun sen? Doydun mu? Ha? Ah bizde. Ha, küçük ispendekmiş. Dur şöyle alayım ben. İncitmeden dur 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 güzelim dur. Ah.
Yem zaten şeyden çık.
Yem de kaldı orada.
Saatleri görelim. Ne bu?
Yeni beyaz şey, mor benekli yeni sandworm.
Sezai abi ah, tebrikler senin balığı.
Bir ölçelim atalım eğer otuz santim.
Evet Sezai abi. Güzel bir benekli ispendek.
Yaşasın, büyüsün.
Yaklaşık otuz santim.
Kiloyu geçsin, geri gelsin.
Aynen.
Çok yaşasın. Hadi bak.
Haydi bakalım salalım. Hop gitti. Böyle beş gram kurşunumuz. Bak.
Evet, İstavrit avına geldik. Şöyle beş gram kurşun. Kurşun arkası şöyle tek iğne. Silikonumuz kuyruğunu. İstiyor musun? Ha? Kuzu. Senin hakkını vereceğiz dedik. Hangini istiyorsun? Al. Al birini. Al git. Al git. Al. Al istediğini al git. Aldın mı? Aferin. Aldın mı? Ha? Aferin kuzum benim.
Beyazlı olana verdim, bir tek siyahlı olan yemedi.
Nerede siyah? Gel pis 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 pis.
Beyaz yedi, siyah yemedi.
Gel siyah. Gel kuzum, sen yemedin mi? İster misin? Al. Gel gel gel, sana da vereceğim la, gel. Oo, seninki etliymiş bak. İster misin? Al.
O ikinciyi aldı.
Haydi. Herkes nasibini yer ya.
Evet Erdinç abi seni çekiyoruz. At bakalım. Gönder. Kapat. Kamışı indir abi. İndir. Yavaş yavaş sarmaya başla. Daha yavaş, daha yavaş. İpin boşluğunu al. İpin boşluğunu al. Arada şöyle süzülsün. Çok yavaş şöyle. Al boşluğunu. Şöyle yavaş yavaş süzülsün. Al boşluğunu. Heh. O süzülme esnasında biner abi. Yavaş yavaş. Daha yavaş şöyle. Süzülsün, açılsın. Heh. Bu balon yapmayacak. İp hep gergin olacak. Böyle süzülürken biner. Taşam takıldı.
Kayayı yakaladık şimdi.
Dur dur. Şöyle yap. Bir. Heh, kurtuldu. Ah, hepsi sağlam.
Sıkıntı yok.
Yem de güzel. Zirveyi çekelim.
Bu kim? Yabancı değil Ender abi. Çok diyor ya.
Tamam, sar Ender abi. Sar.
Ya benim bak ya.
Ah, balıklar nasıl ayna yapıyor? Altımız balık dolu önümüz.
Vallahi.
Baksana abi. Nasıl alamıyorsun ya? Şurada önümüz. Vallahi nasıl ayna yapıyorlar.
Evet ya.
Bak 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 önümüz nasıl ayna yapıyorlar.
Vallahi balık kaynıyor ya.
Önümüz kaynıyor kaynıyor vallahi.
Murat, arkanda.
Sar, sar artık, sar abi. Bak getir. Hemen sana göstereceğim. Mini ders. Atmaya gerek yok. Şöyle boşluğunu alacağız. Sonra aşağı indiriyor. Rüzgardan balon yapmasın.
Geliyor Özgür abi.
Evet, Özgür abi aldı.
Evet. Yani olmaz böyle bir şey. Adam hem yapıyor hem tutuyor.
Ha. Evet, Erdinç abi çok güzel bir balık aldı. Evet. Evet Erdinç abi. Çok güzel, çok güzel. Ayna yaptı. Ayna yaptı. Kaldır abi, kaldır, kaldır. Kaldır, evet.
Burayı almazsan şimdi düşecek harbiden. O, o, o Pink Panther.
Tebrikler. <laughs> Evet. Ada Balık Evine geldik Ender abiyle.
Evet.
Dünkü tuttuğumuz balıklar istavritler, levrek.
Çinekop sarı kanat da var.
Çinekop, sarı kanat.
Evet.
Oh. Şimdi yiyeceğiz onları yap.
Pes. Market falan abi.
Orada da levreğimiz var. Levreği bir tartalım abi, ne gelecek? bir doksan beş. İstavrit falan filan hepsi.
Tekneyle mi tuttunuz?
iki sekiz yüz. Yok, kıyıdan.
Kıyıda mı? Yok, onlar kendi tuttu.
Kıyıdan.
Video <laughs> video çekiyorlar.
Kendimiz tuttuk ha.
Yok yok, farklı bir şey var.
Evet. Tamam.
Abla bunlar
O yüzden dedim saatini beklemeden.
Evet. Ekip misafirlerimiz burada. Dün tuttuğumuz balıkları yiyeceğiz. Önden midye tavalar geldi.
Birazdan balıklar da gelir.
İlk önce istavrit geliyor.
İstavrit mi geliyor?
İlk önce istavrit tava. Sonra levrek ızgaramız gelecek. Bu da aparatif.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık Recep'ciğim. Tuttuklarımı yiyeceğim.
Erdinç abi hangilerini tuttun sen? Ha.
Şunu ben tuttum.
Üstüne ismini yazdın herhalde.
Evet.
Belli. Ha.
Kuyruğunu kesmiştik şunun.
E var. Kuyruğun mu? Tamam.
Evet.
Valla ben tuttuklarımın büyük kısmını kedilere verdim.
Evet. İstavrit'te şöyle çok şey ama şimdi bizim niyetimiz orada herkese tişört giydirmek ya.
Ender abi sesin çıkmıyor.
Yaz sezonu olursa.
Vallahi balık nasıl tatlı var ya. Nefes, nefes almadan yiyorum valla.
Kimse de çıt yok.
Evet, konuşma ses yok. Sadece çatal bıçak.
Balık nedir? Nasıl yenilir? İzle.
Heh.
Balık nedir?
İlk önce balık nedirden başlasaydın abi, hemen yemeğe geçtin.
Nedir bir önce? Bu nedir dediğin?
Bu levrek.
<laughs>
Yani yiyeceksen balığın cinsinin çok da önemi yok aslında. <laughs> İstavrit olur, lüfer olur, levrek olur.
E biz bu akşam bugün hepsini yedik maşallah ya.
Şimdi hepsinden yedin abi. Sarı kanat yedin, istavrit yedin, levrek yedin. Nasıl bir puanlama yaparsan?
Şu anda lezzet zehirlenmesi geçiriyorum. Hepsi birbirinden lezzetliydi.
Kendi tuttuğun istavritleri yedin.
İstavrit hepsinin önünde şimdi kendi tuttuğu için.
Onlar, onlar bir tık daha lezzetliydi sanki.
Afiyet şeker olsun.
En lezzetlisi de Özgür abinin tuttuğu istavritlerdi. Böyle bir lezzet yok.
İstavritler.
<laughs>
Ama şov yaptı akşam.
Şeyle kıyaslarsın. Erol Bey'in tuttuğuyla Özgür Bey'in tuttuğunu kıyaslarsın.
Erol balık tuttu mu?
İlla tutar bir gün hani.
Ha, anladım. Yani o bir gün, o bir günü bir gün.
Yani inşallah. <laughs>
Çünkü şimdi biz şeyi test ettik bir de. İlk e, Erol Bey ve Erdinç Bey geldiğinde avlandığımızdaki kıdemsizlikle bugünkü kıdemsizliği kıyasladık.
<laughs> Duymasın.
E, i- iki gündür e, Erdinç Bey şey diyor. Bende değilmiş olay diyor. Ben sıyrıldım diyor.
Ama öyle siz de şahitsiniz yani.
Değil mi? <laughs>
Sen o balkonu değiştirmeseydin görecektim ben seni.
Evet.
Atmışlar seni misafirin arasına.
Abi ama
Vallahi.
Erol
Allah'tan ben yetiştim abi küçük dokunuşlarla.
Yok, ben Erol Bey'in hakkını yedirmem.
Vallahi da billahi yani.
Bir sonraki Erol Bey geldiğinde biz bunun acısını çıkarırız.
Ha? Ya adama adama hiç
Bu nasıl bir U dönüşü ya?
Videoda ne diyeyim, patron adam şimdi aksini mi söyleyeyim?
Biliyorum.
adama hiç
Sen kendine yan şimdi.
Vallahi Erol abi gibi ben balık tutan bir adam görmedim.
<laughs>
Yok abicim bu ne böyle be?
Onun üzerine tanımam.
Asena gibisiniz yemin olsun.
Vay vay vay. Vallahi billahi.
Arabalarda R yokken bizde vardı.
Öyle.
Adama hiç tüyo vermemişsiniz. Ondan sonra al demişsiniz malzemeyi.
Hayır, beni hem en son balkona gönderiyor.
Bir de ö- öt.
Ondan
Ha.
Yok, o konuda sıyrılacağım.
sonra da diyor ki
Bak şimdi sana da kız
öyle de kaldım. Ben ne bileyim balkonun arasında fark olduğunu. Ha o balkon, ha o balkon ya.
Şimdi o birinci balkonla üçüncü balkon arasındaki e, kıyıların önündeki taşlıklar çok farklı.
kıyılar çalışıyor bir de.
Sana en uzun taşlık bölgeye vermişler.
Bildiğin sabotaj.
Bence de yani.
Neyse bugün ben sana levrek tutturacağım abi. Turuncu kurdum var mı?
Pandora'da bir tur, kurt var bak, süper.
Ha.
Onu deneyeceğim ya. Çok methediyorlar kral.
Tu, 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 turuncu sandworm'un var mı bak? Turuncu özellikle.
Olmaz mı ya? Olmaz mı?
Tamam.
Yoksa verelim, bizde var.
Çekinme yani, rahat ol ya.
Daha daha piyasada yok ama ayarlarız sana bir şekilde.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
<laughs> Balığın üstüne fırınlanmış helva.
Eyvah, öldüreceğiz. Ölmesi lazım balığın.
Olmazsa olmaz mı?
Afiyet olsun.